Herkes cıvıl cıvıl baharın gelmesini dört gözle bekler. Bense en çok bahardan korkarım. Çünkü bahar bizi ayırır. Evde haber kanalları her daim yüksek sesle açıktır. Ve biliyorsun, sizler de benim ikinci vatanımsınız. Allah'a emanet olun.
Kabul et. Hata yaptınız.
Biz hata yapmayız abi.
Benimle konuşurken sesini tonuna dikkat et. İki kişiyi kaybettin. İki!
İki kişi kaybettiniz diyor. İki. Sayı mıyız lan biz? He?
Bizim için emre itaatsizlik, vatana ihanetle eşdeğer bir suç sayılır. Karşınızda duran bu adam emre itaatsizlik ederek suç işlemiştir.
Siz olsaydınız ne yapardınız? Görevinizi doğru yapmanın sahte gururuyla hayatınıza devam mı ederdiniz? Yoksa bir saniye bile beklemeden gereğini mi yapardınız?
Abi baskın!
Biliriz ki her zaman arkamızda güçlü, cesur ve adaletli aziz bir millet vardır. Yüreğinde merhamet olmayan birine yaşamak ölümden daha büyük bir cezadır. Artık ben cezama razıyım.
Seninleyiz abi.
Seninleyiz abi.
Seninleyiz abi.
Onlar çatışmaz. Onlar öldürür.
Türk milletinin hiçbir zaman sığınacak kapısı olmadı. Aramadık da. Herkes bize gelir. Ama biz kimseye gidemeyiz. Biz onurlu bir milletiz.